Ben Mersin'den yaylaya yeni geldim. Anacığım hoş geldin yaptı bana. Bir, iki, üç, dört tane minder attı altıma. Ne kadar özlemiş beni değil mi?
Vay be, vay be. Vay be, o kadar kıymetliymişsin yani.
Vay be, vay be.
He he.
Çek bakalım. Vay be. Çek bakayım.
Ne kadar meraklı kendini çektirmiyor şu herif ya.
Sandalyede yakışıyor mu bakalım?
Kendini methediyor ya. Tövbe tövbe tövbe.
<laughs>
Allah izin verirse boya alacağım.
Şömineni de çek şömineni bak.
Boyayacağım.
Neyi?
Bunu.
Sarıya.
He.
Sarı güzel olur.
Ufak bir, ufak bir kutu alsam yeter.
Ah ona, ona verdiğin önem kadar da bana versen. <laughs> Ne olurdu zar vay.
Ah karıcığım ah. Ah karıcığım ah. Sandalyelere boya alıkana böyle demiyordun ama.
Geldim geçtim de bir önem görmedim bacım. Ne?
Sandalye sarı al, sandalye sarı al diyordun ama.
Vay.
Vah! Aman karıcığım iki gözümle bakıyorum ben sana.
Yok yok gereği yok böyle bakış.
Evet tamam tamam.
Vay.
Ben dondurma e, e, karsambaç içtim. Boğazımdan geçmedi. Gece karsambaç getirdim sana. Daha mı yaranamadım?
Vay.
Bu da mı yalan?
Allah yerimiz.
Gece mi getirdi sana?
<laughs>
Ala erimiş diyor bak
E, söyle,
Allah
hele.
inkar et bakalım.
yerimiz sulanmış bir şey ya.
Ala erimiş sulanmış diyor. Yani garsambaç erimiş ama beğenmiyor.
Buraya kadar mı getirmiş?
He getirmiş.
Belediye arabasına biniyor.
Bırak.
Ha, belediye arabasına biniyor çocuk.
Ay.
Çakırlı'da bindiğiniz yerde satıyor.
He.
E yeter. Besi.